Merhaba. Mobil'in hazırladığı usta eğitimlerine hoş geldiniz. Akü bir araçta ilk çalıştırma sırasında marş motorunun ihtiyacı olan elektriği sağlayan en büyük enerji kaynağıdır. Araç çalıştırıldıktan sonra ise bu enerji şarj dinamosu yani alternatör tarafından sağlanır. Alternatör aynı zamanda marş motoru tarafından enerjisi emilen akünün enerjisini tekrar yerine koymak için şarj görevini görür. Akü, araba stop durumundayken, uyku durumundayken motor kontrol ünitesi ve diğer bazı küçük sistemleri beslemeyi de sürdürür. Söz gelimi radyo kanallarının hafızada tutulması için radyonun ihtiyacı olduğu elektriği sağlar. Saatin bozulmaması için saatin sürekli olarak çalışmasını sağlar. Motor kontrol ünitelerinde öğrenilmiş değerleri hafızasında tutabilmek için yine bu enerji kaynağına ihtiyaç vardır. Akü testi, akünün performansı ve durumu hakkında son derece önemli bir testtir. Araç üreticileri akü garantisi için özellikle bu testin yapılmasını ister. Bu test için bu ve benzeri test cihazları kullanılmalıdır. Çünkü bu akü test cihazları akünün şarjının durumunu, akünün mevcut sağlığını ve kapasitesini çok kolaylıkla ölçer. Bu cihazda sadece akü testi yapılmıyor. Bu cihazın bazı modellerinde şarj dinamosunun, alternatörün çalışma performansı da ölçülebiliyor. Aynı şekilde marş motorunun kömürlerinin durumu ile ilgili de bilgi almak mümkün olabiliyor. Bu cihazları kullanmak son derece kolay. Cihazın üzerindeki artı ve eksi kutupları doğrudan aküye bağlanıyor ve cihaz elektriğini aküden alıyor. Akü üzerindeki amper saat kapasitesi ve ölçüm standardı ile ilgilenen bilgilerin ölçüm öncesinde cihaza tanıtılması gerekiyor. Bunun haricinde başka bir şey yapmanıza gerek yok. Test düğmesine basıldığında cihaz gerekli yüklemeleri yaparak akünün durumu hakkında bize ekranında bilgileri doğrudan verebiliyor. Bazı akü test cihazları yazıcılı olabiliyor ve servislerde bu tip yazıcılı akü test cihazlarıyla yapılan ölçüm sonuçlarının müşteriye elden yazılı olarak verilmesi müşterilerde memnuniyet uyandırıyor. Akü şarjı akünün ömrü için son derece önemlidir.
Yeni nesil ısı kontrollü düşük akımlı şarj cihazlarıyla aküler şarj edilmelidir. Eğer yüksek akımda kısa süreli şarj yapmak isterseniz o zaman akünün ömrünü kısaltmış olursunuz. Bunun tersi akü düşük şarjda uzun süreli şarj edilirse uzun yıllar rahatlıkla kullanılabilecektir. Bir araçta akü değişimi yapılırken üreticinin tavsiyeleri doğrultusunda yapılmalıdır. Akü değişiminde akünün kutuplarının konumu, boyutları araca uygun olmak zorundadır. Aynı zamanda amper saati de üreticinin verdiği değerlerde olması gerekir. Akü değişiminde önce negatif kutup sökülmeli, daha sonra pozitif kutup sökülmelidir. Yeni akü yerine takıldığında da önce pozitif kutup takılmalı, daha sonra negatif kutup bağlanmalıdır. Start-stop sistemine sahip araçlarda kutup başının üzerinde sensör bulunur. Bu sensör hem akünün sıcaklığını ölçer hem de akünün performansı ile ilgili motor kontrol ünitesine bilgi verir. Dolayısıyla akü değişimlerinde bu tip sistemlerde akü değişimi sonrasında motor kontrol ünitesindeki aküyle ilgili değerlerin diagnostik cihaz kullanılarak resetlenmesi, yani sıfırlanması gerekir. Yeni nesil araçlarda egzoz salınımlarını azaltmak, çevreye daha az zarar vermek ve yakıt tasarrufu sağlamak için start-stop sistemleri kullanmaya başlandı. Bu sistemlerde kalabalık durkak trafikte ya da trafik lambalarında araç durduğunda otomatik olarak stop etmekte ve tekrar hareket edeceğinizde eğer otomatik arabalarda ayağınızı fren pedalından kaldırdığınızda veya manuel arabalarda debriyaj pedalından ayağınızı kaldırdığınızda otomatik olarak yeniden çalışmaktadır. Sistemin sağlıklı çalışabilmesi için E F B akünün kutup başında bulunan bir sensör motor kontrol ünitesine sürekli olarak bilgi gönderir. Bu bazı araçlarda artı kutbun üzerinde, bazı araçlarda, bazı modellerde eksi kutbun üzerinde olabilmektedir. Akünün kapasitesi, sıcaklığı ve durumu ile ilgili sürekli olarak motor kontrol ünitesine bilgi verir. Böylelikle start-stop sistemine sahip bir araçta akü uzun yıllar sağlıklı bir şekilde kullanılmasına olanak tanır. Normal araçlarda standart aküler kullanılır. Bu aküler genellikle bakım gerektirmeyen, içinde kurşun plakaların olduğu, seyreltilmiş sülfürik asit sıvı çözeltisinin içinde çalışan standart akülerdir. Start-stop sistemine sahip araçlarda ise yüksek kapasiteleri, çok fazla şarj dinamosuna ihtiyaç duymayan ve doksan bin marşa kadar kapasitesini muhafaza edebilen E F B aküler kullanılır. Start-stop sistemine sahip araçlarda kesinlikle normal aküler kullanılmamalıdır. A G M akülerse Akü teknolojisinde gelinen son nokta olarak karşımıza çıkmaktadır. Fren enerjisini elektrik enerjisine çeviren sisteme sahip araçlarda kullanılan akülerdir. E F B aküler A G M akülere göre daha ekonomik olmaları nedeniyle start-stop sistemine sahip araçlarda tercih edilmektedir. Ancak ısıya karşı duyarlı olmaları nedeniyle standart akülerin yerine kesinlikle kullanılmamalıdırlar.